Anlat bana bir eğlence Karagöz'üm. Efendim çıngıraklı tencerem. Tencere gözüm. Ayıp oluyor ama. Ne? Kaşar mı?
Abla uçtu ve eşit olsun.
Ya Karagöz'üm gel bilmece soracağım sana. Sor bakalım. Uçan köpeğe ne denir? Allah rahmet eylesin denir. Niye öyle denir Karagöz'üm? Çünkü köpek yere düşer. Yere düşer. Keçi Hacivat. Keçi Hacivat. Köpek ne der? Merhaba der. Ya merhaba, merhaba diyebilir mi? Diyemez mi? Karagöz'üm uç, hav, hav. Hacivat köpek taklidi yapma. Yapma. Anlamadın değil mi? Neyi anlamadım? Yav sorunun cevabını. Havuç. Bu sayılmaz, bir daha sor. Bir daha sor. Yenilebilen bir macun söyle. Kavurma macunu. Tövbe tövbe, macun, macun, lahmacun, lahmacun denir. Senin dediğin bilmece değil ki, espri. Ben de sana soracağım. Sor bakalım. Kulak patlaması ister misin? O nasıl bir şey? Yaklaş yaklaş hele sen hele sen yaklaştım. Pat, işte böyle bir şey. Pat pat pat, işte böyle bir şey Hacivat. Gel buraya. Aa!
Hayır,
Ha? Ha? Lan ne oldu? Aa, hoyt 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 hoyt, kış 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 kış.